Evet arkadaşlar merhaba, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wot Bilitiz'e devam ediyoruz. Gene yani hesapla oynuyoruz. Gene iki tane istek tank geldi. Bunlar zaten <laughs> direkt garajında olan tanklar. Birisi bayağıdır garajında olan e, Chrysler K, artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Diğeri de yakın bir zamanda çıkardım Annihilator. Seviye yedi bir ağır tank. Normalde satarım, böyle düşük seviyeleri çok tutmam garajımda ama sadece eğlencesi olduğu için bunu garajımda tutuyorum. üç maç atacağız ortalama. dördüncü maç olmaz büyük ihtimalle. Şimdi e, bir maçımızı bununla atacağız. Bir maçımız bununla. Bir maçımız da Maushen'le olacak. Maushen'le atmamın nedeni de e, hem mouse'a kasıyorum. Hem de e, nasıl desem <laughs> yani bir şey bulamadım yani. Sırasıyla gidelim anlamında yani. Biraz çarpanlarım var, onları değerlendirmek istiyorum. Biraz da ondan. <laughs> Neyse hadi geçelim. Evet. Maçımız başladı. Bayağı bir sürdü ya. İyi ki de kesmişim var ya. Şimdik iki ağır tank bizim takımda. iki de rakipte var. Tekrardan söylüyorum. Telefondan oynuyorum. Telefondan çok iyi oynayamıyorum. O yüzden böyle saçma sapan böyle garip grup hareketler yapabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Lan K B üç beni niye bırakıyorsun lan? Dur bakalım ya. Hoppala Tiger P. Çok iyi yani, seviyede göre güzel bir tank ama bu işler oynayışa bakar. Tamam, bir de nesi olsa değdi güzel. Tabi şimdiki Tiger P harekete geçiyor. Şöyle bir yardım çağırayım da kimse gelmez bence. Ulan be. Yine bir mermiyi vurabildim. Tamam olsun olsun, bir şey yok. Ses fazla mı bu arada ya? Şu an ses az ama e, video alınca ses bu anda çoğalıyor. Abi deli şartlıcıya geçtim. Diğer mermiye. Ulan arkadaş hep niye birini tutturuyorum ben ya? Diğer mermiler nereye gidiyor kardeşim? Bu arada pingim var. Çok kötü oldu şu an. Hoppala. Tiger P'cim ne yapıyorsun canım benim? Ben bunu alırım, sıkıntı yok da. Abi geri çıkarsam atışacağım. Hayır ya. O yüzden çıkmıyoruz. Eyvallah K B üç. Bakın Kurusül var orada, Kurusül. Selamun aleyküm. Oo, altı yüz otuz beşi vurdum ben aga. Lan S T M var, ileri git. Kurusül bir geri gelsene hadi lan. Seni canlansan geri gel gelmezsin, tamam. E M X A T yediye şu an kafa atıyor. Bence bu E M X ölür, ben söyleyeyim arkadaşlar.
İnşallah sektirir E M X atışı. Deler mi? Yok. Çok güzel. Aga ben direkt basacağım ya A T yediye. Selamun aleyküm, ne haber? Güzel. üç sıfır şu anlık skor. Şu an E M X bana çarptığın için hızlanamıyorum. Bak. Allah'ım ya. Bir de ping var arkadaşlar şu an, kusura bakmayın. Şimdik. S T Emil orada. Lan kaçmış ya. Tüh, Allah kahretsin. Bize bence bir şey kalmayacak oradan ha. Bize oradan bir şey kalmayacak. Çok belli oldu. Bak S T Emil M kırk bire oynamadı. Oynasaydı. Şimdiki abi. Oha, o ne lan öyle? S T Emil küçük topuyla oynuyormuş. Ulan. Cık, gitti yüz hasar. Abi çok güzel. Çok güzel. Bayağı bir atış yaptım. Ben ilk maçtan güzel hasar verdim bence. Öyle düşünüyorum. Lütfen bekle lütfen. Biriniz T otuz dört çıkarsın lan. Ulan üç buçuk K vurmak isterim ya. Ben şu an kaç K vurdu bilmiyorum ama. Oğlum o nasıl bir ses? Kimden çıktı o ses ya? Dışarıda çocuklar var arkadaşlar, bir ses çıkarıyorlar sanırsın abi. Neler oluyor? Arkada pitbull besliyorlar sanki anası. Ya E M X öleceksin E M X. Bak önüme geçtin. Allah'ım internet gidiyor ya Rabbim. Çok güzel. Vallahi bilmiyorum şu an kaç hasar verdim ama. Her seferinde sol tarafa bakmayı unutuyorum ya. Sol tarafta ne kadar verdim gözüküyor da vurduktan sonra. Şimdi göremedim ya. Bak bir kere daha herhalde bir üç mermi tutturursam abi son kez. Herhalde bir üç K vurmuşumdur. M kırk bir ölür inşallah. <laughs> Hadi. T otuz dört sana güveniyorum, alırsın sen. M kırk biri. Lan bassın gidin lan. Tamam, turbo bir kere vursun abi. E M X aynen sen geride kal. Turbo şimdi onu engellesin abi. Abi. Lan tutturamıyorum, dur. Heh. Tamamdır. Buyurun. Ben kaç lan gene vuram göremedim kaç vurduğumu ya. Bak. Neyse. Güzel abi güzel. Çok merak ediyorum. İlk elden bir de güzel bir hasar verirsem efsane olur. Lütfen hadi lan. Ben baya... Evet dört bin iki yüz M V P'lik gelebilir. Lan ikincilik nedir ya? Kardeş ikincilik ayıp oluyor oyun bak ha. dört bin iki yüz hasar vermişim seviye yedi bir tankla. Bir tankla abi. Gitti bana ikincilik verdi lan. Şuna bak ya. Daha ne yapayım ben lan? M V P'lik vermesi için daha ne yapmamız gerekiyor biliyor, bilmiyorum ki. Oğlum ne güzel oynadım ben, daha ne olsun ya.
Neyse, diğer maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçla karşınızdayım arkadaşlar. İkinci maçımızda Chrysler K ile oynuyoruz. İnşallah doğru okumuşumdur. Bizde kimler var? Abi üçe dört ağır tankları onlara fazla ama keşke bize bir T D olacağını bir ağır tank olsaydı, neyse. Lan T D'lerden birisi buraya gelsin lan. Heh, tamam, V Z yüz yirmi geliyormuş. Sierra niye gelmiyor? Onu ben tek bırakmayayım burada la. Hoppala arkadaşlar, sıkıntılı şeyler olabilir şu anda. Abi çok kötü ya. Şu an çok kötü şeyler oluyor. Ben geri gideyim en iyisi. Yandan açı verecek. Ulan tutturamadık. Göster göster. Milli piyango vursun sana, göster. Bizim milli piyango meşhurdur, göster. Heh. Çok güzel. Yok abi yok. Hiç zorlamayalım. Adam kazayla deler beni. Kaçma Chrysler, gel buraya. Kaçma lan. Hadi oğlum. Sen çıkarsın bak, sende o kapasite var. Bisonte'miz var. Taptaze Bisonte. Bir yandan vuracak ama delemez. Ön alttan gözüküyoruz. Püh, Allah kahretsin. Tamam, güzel tutturamadı. Tabi Bisonte gelmeye iyiydi ya. Lan. Tank bir anda havaya kalktı önü. Çok güzel. Oğlum adam yukarıda duruyor. Sen niye bana vurmaya çalışıyorsun lan? Hasta oldu psikopat. Birini aldım ben. Bisonte iki defa sektirdi bana. Gel buraya Bisonte. Mermin yok, kaçma. Erkek gibi bire bire gel. La pink girdi. Hayır, kabul etmiyorum. Delemem diye düşündüm de neyse. Deldim. Bakın şöyle verirseniz bazen sektirebiliyorsunuz ama şansa. Lan bir bırakın, adam atış yapsaydı sektirseydim la. T doksan beş değilmiş. T yirmi sekizmiş lan o. Yok, bana atış kalmaz. Ya ya bana kalmaz. Bana atış kalır mı? Yok, çok zor. Şuradan bir dakika lan dur. Oh! What?
Ne alaka lan? Ben T yirmi sekiz arka tarafı zannediyordum, ah be. Az biraz daha erken fark etsem var ya bir atışta yapabilirdim. Ben çok az vurdum ya. Buraya koymasam mı acaba ya? Neyse koyalım. Evet. Şimdi bakalım kaç vurmuşuz. Bayağı merak ettim. Evet, kaç gösterdin? iki K vurmuşum. İyi, güzel. Kötü değil. Bir buçuk falan vurdum zannettim ben, korktuydum. Güzel güzel, tamam. Diğer maçımıza geçelim. Evet, bir diğer tankımız Maushen. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, izlerken <laughs> bayağı bir sıkılacaksınız şu anki maçı büyük ihtimalle. Tank abi yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Yani yürüsem daha hızlı giderim büyük ihtimalle. <laughs> Ya bu ne ya? Cık. Abi tank gitmiyor, gitmiyor. Bu arada ben o tarafa gitmeyeceğim. E yetmiş beş önüne çık, salak mısın lan? Ya arkadaşım hadi ben büyüğüm diye ben bu taraftan gidiyorum. Senin zırhın iyi, büyük değilsin. La oğlum ikimiz niye aynı bölümde gidiyoruz, neyse. Allah'tan tank dört yüz altmış vuruyor da az bir şey toparlıyor yani. Solda, ay sağda, sağda, şurada, şurada, heh. Çok güzel. E, E yetmiş beş bak dört yüz yiyeceksin oğlum, önüne bak. Bak ne dedim ben sana, git üç yüz doksan altı yedi orada. Şuradan çıkacak şimdi V K yüz. İyi bak oraya ha. E yetmiş beş şuradan bir kafa çıkacak. Aa buradan çıktı lan. Oo. Oğlum senin yüzünden yedim bak. Hep bunlar senin yüzünden E yetmiş beş. Lan adam dört yüz yetmiş vurdu, ben dört yüz on dokuz vurdum. Bu ne iş la böyle? Ben dokuzum oğlum, bak adamı sinir etme ha. Vur vur. Adam vur lan şunu adam. Adam ne? E yetmiş beş. Birader şuna vur. Ben pozisyon alırsam bak seni yamulturum burada. He. Hı. Hı. Lan beş yüz iki vuruyor, ben niye dört yüz falan vuruyorum, bu ne saçma şey. Abi hayır ya. Ciddi olamazsın sen ya. Bir atış yiyeceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu ne la? Lan bu nasıl zırh? Ana avradın, bu ne oğlum? Ondan da sektirdim. Kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım abi, kaçtım abi, kaçtım. Abi lütfen. Abi lütfen lan. Of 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 of. Hmm.
Öldüm. Evet, yapacak bir şey yok. Garaja dönelim abi. Çok kötü oynadım ya. Evet, Maoşen tankımız geldi. Bakalım ne yapmışız. Aha, yenmişiz. Şimdi biz üç maç attık. üçünü de yenmişiz arkadaşlar. Evet, üçte üç yaptık. Vallahi güzel oldu. Ya bir çekiliş gelse de bir kutu açılım videosu yapsam. Bir türlü çekiliş gelmiyor ya. Bir de şurada görevim var. Burada e, şu görevlerden üç tane var. üç bak üç tane hepsini topla kutusu açabiliyoruz. Görevlerle, görevlerle beraber onu yapacağım. Ee, bir de çekiliş gelirse onda oynarım. Birkaç kutu oradan çıkar. Onu bir video halinde yaparım ben. Bir dahaki oyunda, videoda daha doğrusu, oynamak istediğiniz tanklar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Bay bay.